İstanbul gerçekten dolu dolu bir şehir. Kendi içinde kaotik alanları var, sakin, daha meditatif alanları var. Başka şehirlerde böylesine dinamik bir işitsel grafik görmüyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
I love this one.
Today at Apple ve ATÖLYE, Perspektif İstanbul'la teknoloji ve yaratıcılığı bir araya getiren, yeni bir bakış açısı öneren ve kent kültürünü kutlayan bir program hazırladı.
Bugün burada 50-60 kişiyle birlikte sırayla bir diyalog kurmaya çalıştık. Çizimi bir arabulucu bir yöntem olarak kullandık.
Katılımcılara bazı sorular yönelttik. Onların yazdığı cevaplara yeni sorular yönelttik. Dijital bir arayüz üzerinden sohbet ettik.
Çizim kalitesinin ne olacağını bilmediğimiz, sonunu öngöremediğimiz bir sürece girdik. Bizim için de zaten heyecanlı bir süreçti bu. Ama sonuç olarak çok mutluyuz.
İnanılmazdı, bayağı keyifliydi. Bize iPad üstünden sorular sordular. Biz de kendi cevaplarımızı hem resme dökerek çizdik hem de üstüne yazılar yazdık. Konuşmadan iletişim kurduk hep birlikte ve bu kalıcı olarak tek bir karede ortaya çıkacak.
Walk Around the Corner dediğim etkinlik bir performans yürüyüşü. Bir mahalleyi aslında performanslar gözünden keşfetmek için yarattığımız bir deneyim. Bu katılan işte seyircilerimizin Bağdat Caddesi etrafındaki sokakları yürürken farklı anlara tanık etmelerini istedik.
Perspektif İstanbul projesine bir dansçı olarak dahil olmak ve dans aracılığıyla aslında her gün yürüdüğümüz sokaklara başka bir perspektifle bakılmasını sağlamak bizim için ilham verici oldu ve aslında çok heyecan verici bir çalışma oldu bizim için.
Bir ekranın arkasından performanslara bakıyor olmak ve sonra onları paylaşıyor olmak bize bir yandan da böyle herkesin aynı gördükleri şeyi ne kadar farklı algıladıklarını gösterdi.
Bugün çok güzel bir yürüyüş gerçekleştirdik. Yaklaşık bir 40 dakika Bağdat Caddesi'nden denize doğru yürüdük. Farklı sesleri kaydettik. Ondan sonra da geldik bu seslerle birlikte GarageBand üzerinden kısa bir eğitimle prodüksiyon yaptık. Çok eğlenceli prodüksiyonlar ortaya çıktı. Herkesin kendi kompozisyonu, şarkısı ortaya çıktı bu mekana dair.
Her şey seninle güzel.
Bugün çok keyifli bir atölye gerçekleştirdik Meltem Hanım'la birlikte. Kendi içimizdeki korkularımızdan, endişelerimizden bir fikirler alıp kendi canavarımızı yarattık ve bunu da hareket eden canavarlara, giflere dönüştürdük.
Bu denemekten korkmamaları, içsel mücadelelerini paylaşmaktan korkmamaları hepimizde bana da çok ilham verdi.
Bugün Today at Apple'da Perspektif İstanbul etkinliğinde yaklaşık 2 saatlik bir podcast yapım atölyesinde bulunduk. Katılımcılarımız yaklaşık bir dakikalık yeni podcastlerinin tanıtımlarını yaptılar. Çok şaşırdık. Bayağı bayağı iyiydi.
Çok güzel podcast introsu kaydedildi ve çok güzel podcast fikirleri çıktı. Yani 2 saatlik bir atölyede bu kadar fazla hani ilgi ve insanların bu kadar şey üretmesi gerçekten inanılmazdı.
Merhaba, ben Çağıl. Yuvarlanıyoruz Podcast'ine hepiniz hoş geldiniz.
Today at Apple Online Stüdyo'ya hoş geldiniz.
Perspektif İstanbul'a hepiniz hoş geldiniz.
Workshop'a hoş geldiniz. Bugün müzik üretimimden, sürecimden ve kullandığım metotlardan birini paylaşmak istiyorum.
Bugün size hem daha önceki illüstrasyon işlerimden hem de yeni medya AR işlerimden bahsedeceğim.
O raptiyeli karakter çok iyi. Bu kadar sürede bence çok iyi şeyler çıktı. Samimi söylüyorum, beklemiyordum.
Bugün çocuklarla beraber şahane bir atölye geçirdik. Canavarlar çizerek, farklı katmanlarla ve dokularla dijital kolaj yaptık.
Canavar çizdik ve çektiğimiz fotoğrafları çizdiğimiz resimlerin üstüne yapıştırdık. Bayağı güzeldi teknik olarak. Normalde resim çizmeyi pek sevmem ve kendimi yeteneksiz görürüm ama burada bayağı eğlendim.
Bugün Yeni Boyutlar isimli bir söyleşi ve onun takiben bir workshop çalışması yaptık. Bence çok etkileyiciydi bu kadar kısa süre içerisinde insanların böyle etkileşime geçtiklerini görmek ve aynı zamanda benim ürettiğim bir görüntüyü farklı birinin perspektifinden farklı bir görüntüye dönüştürüldüğünü görmek tabii heyecan verici oldu.